Bakü on altı katlı binadaki yangının acısıyla sarsıldı.
Bir də gördük ki, bütün binanı alovlar bürüdü. Gəldik, yaxınlaşdıq, gördük ki, iki üç nəfər özünü atdı.
Yaralananlar dəhşət çox idi həqiqətən. Yanğın on dəqiqə bütün binanı götürdü.
Son açıklamalara göre yangında on beş kişi hayatını kaybetti. Onlarca kişi yaralandı. Yangının hemen ardından yaraların sarılması ve sorumluların bulunması için harekete geçildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev olay yerinde incelemelerde bulundu. Eşi Mihriban Aliyeva ise yaralıları ziyaret etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla oluşturulan araştırma komisyonu çalışmalarına başladı. Aliyev, yangında ölenlerin anısına yapılan saygı duruşunun ardından komisyon üyelerine ilk talimatlarını verdi.
Allah rəhmət eləsin. Bir də qeyd etməliyəm ki, heç kim cəzasız qalmayacaq. Günahkar insanlar dövlət tərəfindən cəzalandırılacaq və ədalət bərpa ediləcəkdir.
Yangın sonrasında Azerbaycan'da yaralar sarılmaya çalışılıyor. İlk olarak evini kaybedenlere geçici olarak kalabilecekleri yerler tahsis edildi. İki ay içerisinde ise evlerin tadilattan geçirilip yeni eşyalarıyla birlikte sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Yangında zarar gören ailelere de bin dolarlık yardım yapıldı.
Bu insanların əmlakını kompensasiya ödəniləsidir.
Araştırma komisyonu dış cephe kaplaması yapan firma ve güvenlik onayı veren yetkilileri mercek altına aldı. Dış cephe kaplaması yapan firmanın bir yöneticisi de gözaltına alındı. Bakü'de yeterli güvenliğe sahip olmayan dış cephe kaplamalarının sökülmesi kararı alındı.